Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ankara Barosu bir seçim sürecine giriyor. Adayını açıklanan ilk grup Avukat Hakları Grubu oldu ve siz aday oldunuz. Ben burada şunu görüyorum. Diğer gruplar aday adaylığı tartışmaları devam ediyor ama siz çalışmalara çok erkenden başladınız. Burada bir kararlılık var. Bunun altında yatan motivasyon nedir?
Aslında şöyle, Avukat Hakları Grubu yaklaşık 6 sene önce İstanbul'da kuruldu. Daha sonra 1,5 yıl önce de Ankara'da oluşum gerçekleşti. Avukat Hakları Grubu Ankara kurulduğundan bu yana düzenli toplantılar yapıyoruz. Her çarşamba aynı Ankara Barosu'nun yönetim kurulunun toplantılarının olduğu gün biz de hukuk fakültesi öğrencileri, stajyer avukatlar, avukat meslektaşlarımız ve herkese açık şekilde toplanıyoruz. Öncesinde gündemler belirliyoruz. Biz sadece bir seçim grubu değiliz. Zannediyorum diğer gruplardan bizi ayıran temel özellik bu. Biz mesleğimiz ve meslektaşımız için sorunları ortaya koyup daha sonra da bunların çözümlerini arıyoruz. Bunların çözümlerini de sadece lafla sözle değil, şahsi olarak tabii tüzel kişiliğimiz doğal olarak olmadığı için idari başvurular yaparak, davalar açarak ya da Ankara Barosu'na dilekçeler vererek oradaki mekanizmaları harekete geçirmek adına oldukça yapıcı bir şekilde çaba sarf ediyoruz. Sanırım bizim motivasyonumuzun temeli de buna dayanıyor. Biz dediğim gibi bir seçim grubu olmadığımız için sadece seçime birkaç ay kala bir araya gelelim, aday adaylarımız kimler, bu seçimi nasıl kazanırızdan ziyade meslektaşlarımızın ve mesleğimizin yaşadığı sorunları tespit edip her hafta meslektaşlarımızdan gelen taleplerle oluşturduğumuz gündemlerle sonuca gitmeye çalışıyoruz.
Peki mesleğin son zamanlarda karşı karşıya kaldığı durumlar malum. Birebir de sosyal medyada çok fazla şikayet var. Mesleğin içine düştüğü durum biraz olumsuza doğru gidiyor artık. Bunu kurtaracak bir planınız var mı?
Şimdi bu meslek sorunlarımızın bir kere temelinde aslında meslek örgütünün, tabii ki her şeyi meslek örgütümüzden beklemiyoruz ama meslek örgütümüzün planlı, organize bir şekilde sorunları tespit edip bu sorunların çözümüne ulaşması gerekiyor. Burada aksamalar var. Diğer taraftan hukuk fakülteleri plansız, programsız şekilde öğrenci alımına devam ediyor. Hatta yeni hukuk fakülteleri açılmaya devam ediyor.
Böyle olunca bizim dönemimize nazaran, ben 1997 yılında Ankara Hukuk Fakültesi'ne girdiğimde benim sınıfım da 800 kişiydi. Yani benim dönemim pardon 800 kişiydi ama biz az sayıda hukuk fakültesiyle nitelikli bir eğitim alıyorduk. Şimdi ise her yerde tabiri caizse mantar misali hukuk fakültesi açılmaya başlandı. Ve bu sonrasında ciddi bir stajyer avukat sayısına büyük şehirlerde ve buradaki staj eğitim kalitesinin düşmesine sebebiyet verdi. Barolar buna hazırlıksız yakalandılar başta. Sonrasında da gerekli önlemleri alamadıklarını düşünüyorum. Bunun ötesinde yani hukuk fakültelerindeki sorunla ilgili de meclise de tam anlamıyla siyasi iradeye de ve Yükseköğretim Kurumu gibi kamu kurumlarına da sesimizi duyuramayınca bunun sonucu bir işsizlik ya da çok düşük ücretlerle çalışan, bağlı çalışan işçi avukatların ortaya çıkmasına yol açtı.
Tam olarak yeri gelmişken o zaman onu soralım. Hem stajyerler hem de genç avukatların durumu gerçekten iç açıcı değil. Bunu sosyal medyada da görülüyor, pratikte de görülüyor zaten. İşçi avukatların durumu da çok iyi değil. Yani bu baroya tavsiye edilen miktarlar da verilmiyor. Bazıları kayıt dışı çalışıyor. Bununla ilgili bir çalışma yapacak mısınız?
Yapacağız. Biz bir defa aslında avukatlık mesleği, ben şunu söylemek istiyorum samimiyetle, aslında bağlı çalışılacak bir meslek türü değil. Bu bizim karakterimize aykırı. Ama bu yaşanan ekonomik sorunlar sebebiyle, özellikle pandeminin de etkisiyle işçi avukat sayısında ciddi bir artış oldu. Ne yazık ki bazı meslektaşlarımız da bunu bir fırsata çevirip çok düşük ücretlerle, hatta bırakın düşük ücreti, sigortasız, asgari ücretin altında, bunun ötesinde işe girerken işvereni tarafından kendisinden açık senetler talep edilen meslektaşlarımız bize ulaştı.
Evet.
Yani bunlar, bana açık senet vereceksin, istediğin zaman çekip gitmeyeceksin.
Nasıl yani?
Yani kendine tamamen bağlayacak şekilde böyle vakalarla da karşılaşıyoruz. Biz bunların önüne geçmek için bir önceki genel kurulda, 18 Eylül'deki genel kurulda verdiğimiz bir önerge kabul edilmişti. İlk aşamada Necati Bey 51 numaralı binada sanal ofisler kurulması, toplantı salonları, kütüphaneler, meslektaşlarımızı biraz serbest çalışmaya aslında o cesareti göstermeye destekleyici bir proje bu. Onun ötesinde bir diğer önergemiz vardı ama ne yazık ki genel kurul tarafından reddedildi. Bir döner sermaye ya da havuz benzeri bir yapıyla bir kooperatif şeklinde de bunu düşünebilirsiniz. 0-5 yıl kıdemli meslektaşlarımızın içinde bulunacağı ve vatandaşa baro vasıtasıyla, baronun desteğiyle diyeyim, kıdemli üstadlarının mentörlüğünde bir takım danışmanlık hizmetleri verip bunu gelir elde edecekleri bir yapıya dönüştürmek istiyoruz. Bunun dışında Genç meslektaşlarımızın sorunlarının ne yazık ki Baro Yönetim Kurulu tarafından tam özümsenemediği, anlaşılamadığı kanaatindeyim. Temsil anlamında da meslektaşlarımızın sürecin içinde yer alması için bir takım düşüncelerimiz, projelerimiz var.
Ne gibi mesela?
CMK, Adli Yardım başta olmak üzere bu tarz merkez ve kurullarda, diğer merkez ve kurullarında baronun yönetimin içinde olmaları, hatta yönetim kurulu üyelerinin danışmanı pozisyonunda stajyer avukat ya da genç avukat meslektaşlarımızın bulunacağı şekilde böylece doğrudan bir iletişim sağlamış olacağız. Zaten bizim Avukat Hakları Grubu olarak biliyorsunuz iletişim kanallarımız gerek sosyal medya gerek düzenli olarak yaptığımız haftalık toplantılarda açık. Ama biz yine de bununla da yetinmek istemiyoruz. Benim başkanlık açıklamamda merkez ve kurullarda ve baro yönetiminde tam bağımsız ve şeffaf bir yönetimden kastım da aslında bunlardı. Bunları yapmak istiyoruz. Önce sorunları tespit edip sonra da artık çözümlere kavuşmamız lazım. Biz sorunlardan haberdarız. Baromuz ne yazık ki haberdar değilmiş gibi davrandığı için bunları söylüyorum. Bir çözüm önerisi, bir eylem planı bir türlü önümüze konmadı. Bu nedenle biz gelir gelmez bunlarla hemen ilgileneceğiz. Onun ötesinde işveren avukatlar yönünden süreçlerin takipçisi olacağız. Meslektaşların mutlaka bir iş sözleşmesi imzalamalarının takipçisi olacağız. Bir emeklerinin karşılığını almakla ilgili sıkıntı yaşadıklarında meslektaşlarımızın yanında olacağız. Özellikle de mobbing tarzı sıkıntılı durumların ortaya çıkması halinde derhal bu durumlara da müdahil olmak istiyoruz.
Peki işte şu anda seçim süreci başladı. İstifa süreciyle hızlandı bu süreç. Kemal Bey'in istifasıyla. O istifada en büyük nedenlerden biri de bu aidat borcuydu. Özellikle genç avukatlardan, henüz daha vekaletname dahi almamış avukatlardan aidat borcu istendi.
Evet.
Sizin yönetiminizdeki baro isteyecek mi?
Şöyle, aidat konusu hassas bir konu. Biz bir meslek örgütüyüz ve meslek örgütünün ayakta kalabilmesi için aidat toplaması şart. Ama bir şeyi neyi söylediğinizden ziyade nasıl söylediğiniz aslında önem arz ediyor. Bizler avukatız. Yani yönetim kurulundaki meslektaşlarım da hepsi deneyimli birer avukat meslektaşım. Bir aidatın ne şekilde isteneceğini aslında çok iyi biliyorlar. Ama nasıl böyle bir hataya düştüklerini tabii anlamak mümkün değil. Pandemi ve ardından ekonomik koşullar ortadayken Bu şekilde bir aidat talebiyle karşılaşılması tabii ki hiç hoş olmadı. Ben o yazıyı da okudum ve meslektaşlar arasında ne bir pozitif ayrımcılık yapıldı. Örneğin hamile olan olabilir, bürosunu yeni açmış bir meslektaşımız olabilir. Bunun ötesinde 0-5 yıl kıdemli meslektaşlarımızın ciddi anlamda ekonomik zorluk yaşadıkları, çoğunun ofisini kapattığı, iş aramakta olduğu, iş bulamadıkları, bunların hepsi bilinen hususlar. Hal böyleyken bütün meslektaşlara standart bir yazıyla bunu ödeyin, ödemezseniz sizi sicilden sileceğiz. Yani mesleğinizi elinizden alacağız, mesleğinizi ifa edemeyeceksiniz demek bence insafsızlık. Bu kabul edilebilir bir yanı yok. Bir diğer boyutu da, ben burada bir şey daha dikkat çekmek istiyorum. 10.476 meslektaşıma bu şekilde, hoş olmayan şekilde bir tebligat gönderildi. 18 Eylül tarihindeki son genel kurulumuzda oy kullanmayan meslektaşlarımızın sayısı da buna çok yakın. Bir aidiyet hissetmediğini meslektaşlarımızın, barodan beklediği hizmetleri alamadığını, hayal kırıklığı yaşadığını, bu nedenle ne seçime geldiğini, ne aidat yatırdığını, bunları gösteriyor.
Ya bunların çoğu seçime gelmeyenler o zaman, oy vermeyenler.
Evet.
Yani tahmininiz.
Ben öyle tahmin ediyorum. Onun ötesinde de ya da kendisini baroda bir aidiyet hissetmeyen meslektaşlarım diye düşünüyorum. Yani baro burada kendi alması gereken, baro kurullarımız, yönetimimiz burada alması gereken mesajı almak yerine sanki hiç bu böyle bir durum yokmuş gibi sadece her şey güllük gülistanlık, her şey mükemmel ülkemizde, baromuzda, sadece aidat yatırılmıyormuş gibi bu şekilde davranması kabul edilebilir değil. Biz ne yapacağız? Biz öncelikle meslektaşlarımıza projelerimiz, bu arada bu projeleri anlatmak buradaki zaman kısıtına da takılır. Bizim AHG Ankara'nın bir web sitesi var. Orada çok ayrıntılı projelerimiz var. Yenilerini de geliştirmek için hem meslektaşlarımıza öneriler alıyoruz, hem kendimiz çalışıyoruz durmadan.
Twitter, Instagram ve YouTube'da da aktifsiniz zaten.
Tabii kesinlikle buralarda da varız. Dolayısıyla biz önce projelerimizle gündeme gelmek istiyoruz. Yönetime geldiğimizde de bu projeleri hayata geçirmek istiyoruz. Sonradan ben inanıyorum ki bütün meslektaşlarım kendi istekleriyle, gönülleriyle, zaten olması gereken budur bir meslek örgütünde, gelip baroya aidatlarını kendi istekleriyle yatıracaklar. Yatırmayan, buna rağmen yatırmayan meslektaşlarımızla da biz iletişim kanallarımızı açık tutacağız. Öncesinde kendileriyle görüşeceğiz. Hangi sebeple aidat yatırmadıklarını öğreneceğiz. Çünkü Ankara Barosu, bunu da son açıklamada öğrendik ki 10.476 meslektaşımıza bu tebligatları gönderirken bunun yanı sıra UETS adresi bulunmayan 4.000 tane meslektaşımıza da telefon yoluyla ulaşmışlar. 4.000'e telefonla ulaşılabiliyorsa 10.000'e de ulaşılırdı diyorum ben.
Bu basına yansıdı mı? Peki.
Bildiğim kadarıyla Ankara Barosu'nun yanlış hatırlamıyorsam son basın açıklamasında buna yer verildi. Evet.
Peki bu yani mevcut ve istifa eden baro yönetiminin eksiklerini konuşuyorduk. Bu işkence raporu meselesi çok gündeme geldi. İnsan Hakları Merkezi'nden istifalar oldu. Ortalık bir karıştı. Basında da çok karıştı. Twitter'da da çok konuşuldu bu mesele. Yani Ankara Barosu'ndaki yönetici avukatlar birbirlerine girdi adeta. Sizin yönetiminizdeki baro bu işkence raporunu yayınlar mıydı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle o işkence raporunu henüz göremedik ve biz açık çağrı da yaptık bu konuda Avukat Hakları Grubu olarak. Eğer bu işkence raporu değerli meslektaşlarımız, İnsan Hakları Merkezi'ndeki değerli meslektaşlarımızın hazırladığı rapor bize ulaştırılırsa biz memnuniyetle bunu yayınlayacağımızı açıkladık. Birincisi bunu söyleyeyim. Diğer taraftan baromuzun bu işkence raporunu hangi sebeple açıklamadığını da bizimle paylaşmadığına da bir vurgu yapmak istiyorum. Yani burada da şeffaflık yok. Hangi sebeple paylaşmadılarsa bunu açıklarlarsa, çünkü her hikayenin biliyorsunuz iki tarafı vardır. Benim burada niyetim ne olursa olsun baro yönetimini eleştirmek, acımasızca olaylara yaklaşıp kendimi ön plana çıkarmak değil. Böyle bir tarzımız da hiçbir zaman olmadı. Ama böyle sessiz sedasız kapalı kapılar ardında biz bu raporun yayınlanmasını uygun görmedik demek bütün meslektaşlara ve işkence suçuna maruz kalan vatandaşlarımıza haksızlık diye düşünüyorum. Biz her konuda olacağı gibi bu konuda da şeffaf olacağız. Bizim işkence raporlarını açıklamama gibi bir temel bir prensip, karar ya da çekincemiz bulunmuyor. Bunu da gönül rahatlığıyla ifade edebilirim.
Ben şey de sormak istiyorum. Şimdi hem sizin yaklaşımınız hem de avukat haklarının yaklaşımı aslında biraz reformist bir yaklaşım.
Evet.
Yani işte Avukat Hakları Grubu birçok sorunu tespit ediyor. Siz de bunları söylüyorsunuz. Bu konuştuklarımızın dışında mevcut baro yönetiminin hangi yanlarını siz eksik ve sorunlu görüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, bir baro meclisimiz var. Bunun etkin şekilde çalışmasını öncelikle sağlayacağız. 3 ayda bir toplantı yapılacağı kararı alınmıştı. 3 ayı geçtik, hatta 4 ayı geçtik. Hala hiçbir hareket yok. Hareket olsa dahi bu yapıyla baro meclisinin de istenen amaca ulaşmayacağı kanaatindeyim. Bizim dönemimizde eğer genel kurul bana bu görevi, bana ve arkadaşlarıma bu görevi tevdi ederse baro meclis toplantıları aylık olarak yapılacak.
Ve ayrıca bu baro meclisindeki yönetim kurulu ve seçilmiş kurulların hakimiyetine bir son vereceğiz. Genç meslektaşlarımızı özellikle burada atama şeklinde değil, seçilme şeklinde görevlendirmek istiyoruz ve baro meclisini etkin şekilde hayata geçirmek istiyoruz. Böylece hem merkezlerimiz, kurullarımız, hem barodaki meslektaşlarımız baronun yönetim sürecine müdahil olacaklar. Ve hem demokratik anlamda ciddi bir ilerleme kaydedeceğiz, hem de sorunların çözümü çok daha hızlı olacak diye düşünüyorum. Birinci nokta bu. İkinci nokta, biz mesela bir ekip arkadaşım genel kurul, son yapılan genel kurul tutanaklarını talep etti Ankara Barosu'ndan. Yaklaşık bir ay oldu zannediyorum. Yönetim kurulu bir karar aldığını ve genel kurul kararlarını, son genel kurul tutanaklarını internet sitesinde yayınlayacağını açıkladı. Ama hala yayınlanan bir şey yok. Yani baroya yapılan başvurular, baroda bekleyen dosyalar diye bir mefhum olmayacak. Hiçbir şeyi bekletmeyeceğiz. Öncelikli işimiz hiçbir meslektaşımızın talebini ya da sıkıntısıyla ilgili dosyaları bekletmemek ve seri şekilde işlemesini sağlamak olacak. Çünkü konuştuğumuzda aslında yönetimdeki ve diğer kurullardaki, merkezlerdeki meslektaşlarımız da bürokrasiden ciddi anlamda şikayetçi. Bu bürokrasiyi de olabildiğince kaldırıp, olabildiğince diyorum, tam olarak neyle karşılaşacağımızı bilemiyoruz. Çünkü şeffaf bir yönetim yok şu anda. Hiçbir şeyden haberimiz yok. Bu şeffaflığa şunu da dahil edeyim, tam sorunuzun karşılığı olmasa da, kimseyi töhmet altında bırakmak için söylemiyorum ama artık teknoloji çağındayız. Teknolojinin imkanlarından da her alanda faydalanacağız. İhaleleri herkese açık şekilde yapacağız. Meslektaşlarımızın bir barodan almaları gereken belgeleri olabildiğince yazılımlarla hızlandıracağız. Yani biz bu baronun bir meslek örgütü olduğunu ve etkin şekilde çalışabildiğini meslektaşlarımıza bir kez daha hatırlatıp göstermek istiyoruz özetle.
Anladım. Baronun görev alanına girmiyor ama ben internette biraz böyle şikayetleri araştırdım da Ankara'da avukatların şikayetlerini. Adliyelerin dağınıklığı ve bu adliyelerin çok yavaş çalışmasından çok şikayetçiler.
Evet.
Siz bununla ilgili bir şey yapabilecek misiniz?
Çok teşekkür ederim. Soru gelmeseydi ben bu konuda zaten beyanda bulunacaktım. Bizim en öncelikli işimiz bu olacak. Çünkü artık meslektaşlarımız tek başlarına bu işi icra edemez oldular. Yani düşünsenize, Ankara'da şu an 8 tane adliye var.
Üç yerde aynı anda duruşmanız olsa bazı hakim meslektaşlarımız da ne yazık ki bu konuda anlayış göstermiyorlar. Bekletme taleplerimize ya da mazeret taleplerimizi hoş görmüyorlar. Diğer yandan müvekkillerimiz neden benim duruşmama mazeret verdin diyor. Bu durumda ciddi zorluk yaşıyoruz. Hem mesleki anlamda hem insani hem vicdani olarak girmek istediğimiz duruşmaya giremez durumdayız. Bu sorunun da çözülmesi için Türkiye Barolar Birliği Başkanımızla ona destek vererek, onun ötesinde biz kendisinden müsaade alarak mecliste hiçbir siyasi parti ayrımı yapmaksızın avukat olan milletvekilleriyle özellikle görüşmeye başlayacağız. Onlarla görüşeceğiz. Adalet Bakanlığı'yla yine Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı tabii ki onların haberi dahilinde kendi kendimize bir bu konuda tek başımıza bir şey yapmamız doğru olmayacaktır. Yetki aşımı olacaktır. Bu görüşmeleri yapacağız. Ancak Türkiye Barolar Birliği'nden izin almadan yapabileceğimiz bir şey var. Şu an yönetimin yapmadığı, eksik bıraktığı eyleme geçeceğiz. Eğer bu hukuki başvurularımız, idari başvurularımız bir sonuç vermezse, yine bu belirsizlik devam ederse biz artık bir karar alacağız. Meslektaşlarımızdan da dayanışma isteyeceğiz bu konuda ve sokaklara çıkacağız. Yapacağımız başka bir şey kalmadı.
Sokaklara çıkacaksınız.
Adalet Bakanlığı'nın önünde nöbet tutacağız. Eğer Çevre Şehircilik Bakanlığı diyorlarsa bunun sorumlusu, onun önünde nöbete başlayacağız. Her şeyi göze alacağız. Çünkü biz avukatız. Hele hele Ankara gibi Türkiye'nin başkenti olan bir şehirde böylesine dağınık, meslek örgütümüzün bölündüğü, adliyelerin bölündüğü bir ortamda biz işimizin bize yaptırılmak istenmediği şeklinde bunu yorumluyoruz. Biz hiçbir şeyi kabullenmiyoruz. Bunun için gereken ne varsa yapacağız.
Peki şeyi sormak istiyorum son olarak. Şimdi eğer kazanırsanız bir teamül var. İşte Ankara Barosu Başkanı Türkiye Barolar Birliği Başkanı oluyor. İşte sonraki dönem veya sonraki dönemlerde. İstatistikler de zaten bunu gösteriyor. Böyle bir ihtimal doğuyor. Algı da ona doğru gidiyor. Bu sizi heyecanlandırıyor mu böyle bir durum? Eğer kazanırsanız seçimi.
Şöyle ifade edeyim. Evet, teşekkür ederim bu soru için de. Bunu açıkça ve samimiyetle şu şekilde cevaplayayım. Bu sabah Türkiye Barolar Birliği Başkanımız, değerli meslektaşım Avukat Erinç Sağkan'la birlikteydik. Bu konuda da Kendisiyle bir görüş alışverişimiz oldu. Daha doğrusu benim bir beyanım oldu. Öncelikle bizi kabul ettiği için çok teşekkür ettim kendisine. Bir takım meslek sorunlarını konuştuktan sonra olur da Ankara Barosu Başkanlığı görevine gelirsem Türkiye Barolar Birliği ile yan yana omuz omuza bir mücadele vereceğimizi, bizim Barolar Birliği ile ya da Barolar Birliği Başkanı olarak kendisiyle herhangi bir şahsi ya da kurumsal problemimizin olmadığını, geçmişte yaşanan bütün olumsuzluklara set çekeceğimizi ve benim Türkiye Barolar Birliği Başkanı olmak ya da milletvekili olmak, yani Ankara Barosu Başkanlığı'nı bir basamak gibi görmek gibi bir niyetimin olmadığını açıkça kendisine de ifade ettim. Elbette Ankara Barosu tarihi bir kurum. Bizim birçok konuda iddiamız var. Türkiye Barolar Birliği Başkanı olmak sanki Ankara Barosu Başkanı için eleştirilecek bir şeymiş gibi de söylemek istemem. Bunlar çok kutsal görevler. Kimse bu görevleri istemiyorum demez. Ama benim açıkça söylüyorum, bütün meslektaşlarıma sesleniyorum buradan. Benim tek niyetim var. O da Ankara Barosu Başkanı olup 2 yıl boyunca görevimden her ne sebeple olursa olsun, eğer bir sağlık problemim olmazsa ayrılmadan görevimi sonuna kadar tamamlamak. Çünkü Ankara Barosu'nun büyük sorunları var. Yeniden inşa edilmesi gereken bir yapısı var. Bir yapı ihtiyacı var. Biz bunları yapmak için bu göreve talip oluyoruz. Oluyoruz diyorum. Ben başkan adayıyım ama biz bir ekip olarak hareket ediyoruz. Bireysel bir hareket değil bizim hareketimiz.
Bunu sormamın nedeni şuydu. Mesela ben bir tweetinizi gördüm. Şırnak Barosu'ndaki bir durum için tepki gösterdiniz.
Evet.
Hani bu demek ki aslında mesleğin Türkiye genelindeki sorunlarla ilgileniyorsunuz.
Evet.
Ben ona binaen sormak istedim. Ama verdiğiniz cevap yeterlidir yani.
Evet, teşekkür ederim. Bu aslında bizim Avukat Hakları grubunun oluşumundan, ruhundan kaynaklanan bir durum. Geçenlerde Gaziantep'te de bir meslektaşım zor durumda kalmıştı. Onu da arayıp konuşmuştum. Bunun seçimle de bir bağlantısı yok. Biz Avukat Hakları grubu olarak şu an İstanbul, Ankara, İzmir ve Samsun'da yapılanmamız var. Ama Anadolu'nun birçok ilinden bizimle iletişime geçen ve burada neden Avukat Hakları grubu kurulmuyor, neden böyle çalışan bir yapı yok diye bize gelen çok güzel başvurular ve haklı eleştiriler var. Biz bunun da önünü açmak istiyoruz. Onu yapma amacım o. Yoksa bir Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı şu anda hedefimiz, şu anda öyle bir hedefim asla yok.
Anladım. Hakan Bey, iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık, cidden güzel konuştunuz.
Ben teşekkür ediyorum. Bütün meslektaşlarıma da sevgi ve saygılarımı gönderiyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.